Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Masmavi bir gökyüzü ve kıyasıya bir mücadele bizi bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gerçekten de keyifli bir futbol maçı olacak. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Yeniden karşı karşıyalar. Sezonun ikinci yarısına heyecana kaldığımız yerden devam ederek başlıyoruz. Iker Casillas, tarihin en iyileri arasında gösterilen ve hatta Ödegaard! Ve çok yaklaşıyor.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Geertruida. Güzel pas diyemiyorum. Çaka. Boşluğa doğru oynadı. Lefe. Ayak koydu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Güzel yakaladı. İlginç bir top geldi. İlerliyor. Harika bir pas ve vurdu. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Traore.
Akıllarında kontratak var.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Şimdi Victor Osimhen bitirmek istiyor. Direği sıyırıp geçiyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Çaka. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Reinildo. Lefe. İyi okudu. Etkili bir hamle. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Phil Foden topa sahip. Vuruyor.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Olmadı, anlaşamadılar. Kafa karıştıran bir pas. Çaka. Lefe. Topla buluşan Victor Osimhen ve şut geliyor. Çaka. Ve pasa müdahale geldi. Güzel oynadı. Uzaklaştırmayı başardı. Doku. İyi oynadı. Jeremy Doku. Savunma rahat bir nefes alıyor. Mukiele. Gertruida. Mukiele. Geçmeyi başardı. Aradan gönderiyor. Sol kanada oynadı. İstediğini bulamadı. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Topla buluşan Harry Kane. Yok diyor. Enfes oynadı. Osimhen. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, nasıl kaçırdığını o da çok şaşırdı. Hocası bu pozisyonu ona hatırlatacak muhtemelen.
Doku topu geri almayı başarıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav. Kafa geliyor. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Osimhen çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Kaleye yaklaşıyor. Güzel vurdu. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ayağını uzatıyor. Şut geldi. Gol!
Manchester United'ın golü. Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
There will be 1 minute added time.
Yeniden deniyorlar. Bu ortayı çok daha iyi değerlendirebilirlerdi.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Doku. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var. Ama aslında yalnızca bir gol görebildik. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Manchester United oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu. Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor.
And please welcome our lads to the field.
İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Substitution in progress.
Manchester United ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıda birlikteyiz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Lionel Messi! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Çaka. Mükemmel oynadı. Bitirebilecek mi? Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay.
Şut şansı! Top ağlarda! Ve fark daha da büyüyor. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Ve ikinci golünü atıyor. Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Reinildo. Skor 3-0. Henüz bir değişim sinyali de görmedik.
Kylian Mbappe aldı topu. Messi. Müthiş koştu. Şutu gönderdi. Lionel Messi. Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol. Değerli, çok değerli bir gol. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
The attendance for this match was 28,599.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar var.
Doku. Ve gol geliyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
İşte başarabilir mi? Etkileyici bir gol. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii. Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Reinildo. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Lefe. Doku. Lionel Messi tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldı.
Büyük şans. Evet, topu kim aldı? Tekrar denedi. Ve gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Lionel Messi! Lionel Messi! Bambaşkasın Messi, bambaşka! Süper gol! Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
The goal scorer for Manchester United after 72 minutes is
Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
number 20, Lionel Messi.
Utanç verici bir durum.
Substitution on the field, number 28.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Coming on to replace him is number 26, Masuaku.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Fermin Lopez. Kusursuz bir gol.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Çaka. Pasını verdi. Daha iyi paslar gördük. Lionel Messi'de top. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon.
Çeşitlilik futbolun da tuzu biberi. Yaklaşımlarını değiştirip oyunu daha fazla açmaları gerekiyor.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Lionel Messi'de top. Messi. Büyük bir fırsat. İşte şut.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Geçit vermiyorlar. Fermin ayağını koyuyor. Messi çok yaklaştı ama başarısız.
İşini garantiye almayı tercih etti.
6 added minutes has been indicated.
Top Lionel Messi'de. Ve şut! Olmadı. Top dışarıda.
Substitution on the field, number 25, number 27, coming on the field, number 24, number 4.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Geertruida. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Riskli bir top oldu. Adingra ilerlemenin yolunu buldu. Adingra ortadan, işte şans. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan Dinamo gibi.